Ha, okuyorum. Aslı bir pergelin kolları arasındaki açıyı yüz yirmi derece haline getirecek aşağıdaki dairenin dilimini çiziyor. Aslı çevre uzunluğu otuz altı santim olan en büyük alanlı yukarıdaki daire dilimini oluşturuyor. Buna göre pergelin kollarındaki birinin uzunluğu kaç santim? Burada en büyük dediği için bu bir türev sorusu. Türev ekstremum. E, türev e,
Bir daire dilimi vermiş orada.
e, bir
İstersen üzerine kullanabilirsin hemen R, R diye.
e, e, daire dilim burası yarıçap. E, burası da yarıçap. E, burası yüz yirmi derece.
Tamam.
Şöyle yazayım. Yani yüz yirmi
Bir de taralı şeklin alanını, şey pardon, çevresini vermiş otuz altı.
ha, bu otuz altı. Bu, o zaman burası otuz altı eksi iki R. Yayın uzunluğu.
Tamam.
E, yaya isim de verebiliriz ama yayın uzunluğu otuz altı eksi R.
Şimdi bizden taralı alanın maksimum olmasını istiyor. O zaman taralı alanı gösteren bir fonksiyon yazmamız lazım.
E, evet. Fon-, fonksiyon için E, F.
Yazalım. Onu bir üçgen gibi düşünebilirsin.
Evet, şuraya şöyle
Orası da yarıçap olacaktı.
burası taban olacak. Şöyle çizersem. Taban çarpı yükseklik burası da R bölü iki otuz
R. otuz altı eksi iki R parantez al, çarpı R bölü iki.
eksi iki R.
Onu da sadeleştir hemen devamında. otuz altı bölü iki ne olur? on sekiz. Yok yok, ayrı ayrı yaz. Yan tarafa yaz ki.
Ha, buraya.
Heh, oraya yaz. on sekiz eksi R kare. on sekiz R'yi unuttum.
Ah, pardon. on sekiz R eksi. Bunun türevini alacağız. Eksi iki, eksi iki R artı on sekiz ya da on sekiz eksi iki R de olur.
Tamam.
Daha güzel gözükür.
Tamam. Eşittir.
E, F türev.
Neye eşit F türev?
E, F türevi maksimum dediği için en büyük alan olduğu için bunun ekstremum noktalarına bakacağız. Yani sıfır, sıfır eşit değerlerinde e,
Sıfıra eşit yapacağız. Eşitle hemen. Karşısına yazsana hemen sıfıra eşit.
on sekiz eksi iki R eşittir sıfırdan R dokuz çıkar.
Sıfır R buradan.
E, yarıçap dokuz, burası dokuz.
Demek ki yarıçap dokuz.
E, buraya A dersek, buraya da A dersek, A, dokuz eşittir A kök üç olur.
R, A, A, A kök üç, yüz yirmi, otuz dokuz açıydı.
yüz yirmi dere-, yüz yirmi derece özelliğiydi. A kök üç buradan da A'da üç kök üç olur.
A eşittir üç kök üç.
üç.
Yani pergelin e, kollarından biri üç kök üç birim olmuş olur. Şöyle gel bakalım, bir şeyler söyle kanal izleyicilerine.
Ne diyeyim?
Harry Potter konuş bakalım.
Ee, bu soruyu çözmesi için teşekkür ederim.
Başarılar dile mesela.
Bana verdiği için soruyu hocama. Herkese başarılar.
Ben de sana başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.